Buyurun arkadaşlar. Fikriye, senden bir istirham olacak.
Buyurun Mustafa abi.
Hatırım için başını açar mısın?
Ama evde yabancı erkekler var.
Fikriye, burada sana kötü gözle bakacak kimse yok. Bir inkılap yapacaksak buna kendi evimizden başlamamız gerekir. Lütfen. Teşekkür ederim. Bu akşam masada bizimle otur.
Peki Mustafa abi.
Masaya buyurun arkadaşlar.
Buyurun. Buyurun.
Sert ve zorlu hayatımıza gökten bir melek gibi inen Fikriye Hanım'ın şerefine.
Teşekkür ederim.
Fikriye Hanım'ın şerefine. Fikriye Hanım'ın şerefine.